Çok teşekkür ediyorum başkanım. Kıymetli başkanım, Sayın Bakanım, Sayın Bakan Yardımcılarım, değerli bürokratlar, Plan ve Bütçe Komisyonumuzun çok kıymetli üyeleri, öncelikle hepinizi saygıyla selamlıyorum. Tabii bu arada yurt dışında bulunan gençlerimizin, değerlerimizin önemli çalışmalara imza attığını kıymetli vekilimiz ifade etti. Aşı konusunda ben şunu da hatırlatmak isterim ki tabii Turkovac aşısını da biz Kayseri'de doktorlarımızla bulduk. Yani bu başarılar sadece yurt dışındaki bizim değerlerimizle değil, yurt içindeki çok kıymetli değerlerimizle de biz bunu başarabiliyoruz. Aslında savunmada veya milli teknolojide en büyük kazanımımız nedir derseniz, çok büyük işler yaptık, hayal edilemeyecek konuları başardık. Ama bana göre veya birçoğumuza göre başardığımız en büyük iş, Anadolu insanının, gençlerimizin, çocuklarımızın kendine güvenini sağlamış olduk. Anadolu'da her bir evladımız artık her türlü başarıyı yakalayabilecek bir güvene kavuştu, özgüvene kavuştu. Bu aslında en büyük başarımızdır. Tabii Türkiye son yıllarda sanayi ve teknoloji alanında önemli dönüşüm sürecinden geçmekte. Bu dönüşüm yalnızca Türkiye'nin üretim gücünü artırmakla kalmayıp aynı zamanda ülkemizi bölgesel bir güç konumundan küresel bir oyuncu haline getirmeye başlamıştır. Bu yönüyle çok kıymetli ve değerlidir. Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan liderliğinde gerçekleştirilen Milli Teknoloji Hamlesi ülkemizin stratejik alanlarda bağımsızlığını sağlamayı, yerli ve milli teknolojiler üretmeyi ve küresel ekonomide rekabet gücünü arttırmayı amaçlamaktadır. Ülkemiz savunma sanayinden dijital ekonomiye, yenilikçi sanayi politikalarından yüksek teknolojili üretim alanlarına kadar geniş bir yelpazede büyük ilerlemeler kaydetmiştir. Türkiye'nin 21. yüzyıldaki hedeflerine ulaşmasında bu adımlar kritik bir rol oynarken, bu adımlar gençlerimiz için de bir gelecek vizyonu oluşturmaktadır. AK Parti hükümeti olarak sanayi ve teknolojiyi Türkiye'nin ekonomik kalkınmasının merkezine koyarak güçlü bir Türkiye inşa etme hedefindeyiz. Teknolojiye, bilimsel çalışmalara ve üretime yapılan her yatırım Türkiye'nin sürdürülebilir büyüme ve güçlü ekonomi hedeflerine ulaşmasında önemli bir araç olarak değerlendirilmelidir.
Sanayi ve Teknoloji Bakanlığımızın vizyonuyla Türkiye'nin küresel değer zincirine entegrasyonunu hızlandırmayı, dışa bağımlılığı azaltmayı ve stratejik alanlarda ülkemizin söz sahibi olmasını sağlamayı amaçlıyoruz. Bugün burada bu hedeflere ulaşmak için atılan adımları, elde edilen kazanımları ve 2025 bütçesi kapsamında yürütülecek projeleri sizlerle paylaşmak istiyorum. Milli teknoloji hamlesi çerçevesinde sanayi ve teknolojide atılan adımlar, ülkemizin bağımsızlığını pekiştirme ve dünya çapında söz sahibi olma hedefini içermektedir. Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, AK Parti olarak Türkiye'yi savunma sanayinden otomotive, biyoteknolojiden dijital dönüşüme kadar her alanda bağımsız ve güçlü bir Türkiye haline getirmek için bakanlığımız kapsamlı bir strateji belirlemiştir. Bu strateji ülkemizi dışa bağımlılıktan kurtararak yerli üretimi teşvik etmek, yüksek teknolojili ürünlerde küresel rekabet gücümüzü arttırmak ve Ar-Ge yatırımlarımızı desteklemek gibi unsurları içermektedir. Togg yerli otomobil projemiz bu stratejinin önemli bir sembolü olarak öne çıkmaktadır. Togg sadece yerli üretim gücümüzü değil, aynı zamanda Türkiye'nin otomotiv sektöründe teknoloji ihracatına olan yatkınlığını ve potansiyelini temsil eden bir marka olarak yükselmektedir. Bununla birlikte savunma sanayinde İHA ve SİHA projeleri Türkiye'nin sadece askeri alanda değil, teknoloji transferinde de dünya çapında lider bir konuma ulaşmasını sağlamaktadır. Aynı zamanda Türkiye'nin dijital ekonomiye geçiş sürecini hızlandırmak için başlatılan Dijital Türkiye programı uluslararası işbirlikleriyle güçlendirilmiş, Avrupa Birliği'nin Dijital Avrupa programına katılım sağlanarak küresel standartlarla uyumlu projelere imza atılmıştır. Türkiye'nin sanayi alanındaki yeşil dönüşüm hedeflerine de katkıda bulunmak amacıyla Avrupa Birliği ile yürüttüğümüz ortak projeler hem çevre dostu sanayi yatırımları teşvik etmekte hem de ülkemizin uluslararası pazardaki rekabet gücünü arttırmaktadır. Tüm bu projeler ve teşvikler yalnızca üretim kapasitesini arttırmakla kalmayıp aynı zamanda stratejik sektörlerde dijitalleşme ve sürdürülebilirlik ilkelerini de hayata geçirmektedir.
Sayın Başkan, kıymetli komisyon üyeleri, 2025 yılı bütçesi kapsamında yüksek teknoloji sanayi yatırımlarına yönelik teşvikler arttırılacak, stratejik sektörlerdeki yerli üretim kapasitesi daha da güçlendirilecektir. Ülkemizin dijital dönüşüm yolculuğunda sanayimizin yenilikçi, çevreci ve katma değeri yüksek bir yapıya kavuşması en öncelikli hedeflerimizden birisidir. Bu doğrultuda organize sanayi bölgelerinden teknoloji geliştirme bölgelerine kadar uzanan bir yelpazede KOBİ'lerimize yönelik teşvikler sürdürülmektedir. Bugün itibariyle Türkiye genelinde kurulan teknoloji geliştirme merkezleri ve sanayi altyapısı sanayimizin dijital dönüşümünde lokomotif bir güç haline gelmiştir. Organize sanayi bölgeleri ile sanayi kuruluşlarımızın teknolojik altyapılarını modernize etmeleri, verimliliklerini arttırmaları ve dijitalleşme süreçlerinde desteklenmeleri bu kapsamda teşvik edilmektedir. 2025 yılında yatırım teşvik sistemimizi daha da güçlendirerek öncelikli sektörlerde teknoloji odaklı büyüme ve yüksek katma değerli üretimi destekleme sürdürülecektir. Bu teşvikler stratejik sektörlerde dışa bağımlılığı azaltmayı, üretim süreçlerinde verimliliği arttırmayı ve sanayimizin uluslararası rekabet gücünü sağlamlaştırmayı hedeflemektedir. Ayrıca Ar-Ge yatırımları desteklenerek yenilikçi çözümler geliştirilmesine katkıda bulunmayı, üniversite sanayi işbirliği ile bilgi transferini hızlandırılması hedeflenmektedir. Teknolojik altyapımızı güçlendirmek, sanayinin dijitalleşmesi ve verimlilik odaklı büyüme modelini hayata geçirmek, ülkemizin ekonomik kalkınması için kritik bir öneme sahiptir. Sayın Bakanım, bu bölümde kısaca size Elazığ ilimizde yürütülmekte olan ve sizin de bilginiz dahilinde olan sanayi projeleriyle ilgili güncel taleplerimiz var. Bu taleplerimizi sizinle daha önce paylaşmıştık. Çok teşekkür ediyoruz. Çok ciddi destekleriniz olmuştu. Biliyorsunuz Elazığ Çam Yatağı sanayi alanında 8070 sayılı Cumhurbaşkanlığı kararı ile sanayi alanı olarak belirlenmiş olan bir bölge için sanayi sitesi kurulmasına karar verilmişti. Burada Dünya Bankası kredisi desteğiyle projelendirilmiş olan sanayi sitesi için hızlı bir şekilde sizden istirhamımız ihale sürecinin başlatılması, yapılmasıdır. Bu konuda ciddi bir desteğe ihtiyacımız var.
İkinci olarak Sayın Bakanım, biliyorsunuz yine konuyu size iletmiştik. Elazığ Teknova OSB ikinci organize sanayi bölgemizi kuruyoruz. Burada şu ana kadar altyapıyla ilgili çalışmalar devam ediyor. Yalnız elektrik altyapısında %30-35'lerdeyiz. Bunun tamamlanması için bir ödenek talebimiz var. Başkanım, bitireceğim.
Sayın Açıkkapı, Toparlayın.
Evet, bitireceğim.
Buyurun.
Burada %30-35 seviyesindeyiz. 80-100 milyon gibi bir ödeneğe ihtiyacımız var. Altyapının bir an önce bitirilip yatırımcılarımızın üretime başlamaları gerçekten ilimiz için çok önemli. Yine biliyorsunuz Kovancılar sanayi alanında bir karma OSB kurulumuyla ilgili çalışmalarımız olmuştu. Bu konu şu anda bakanlığımızın sonuçlandıracağı bir durumda. Cumhurbaşkanlığımızın onayıyla inşallah resmi kararnamenin yayınlanmasıyla burası da Elazığ'ımız için önemli bir yatırım merkezi olacak ve bölgede 3 ilçenin sanayi ve yatırımlarda çok önemli istihdam sağlayacağı bir çalışma olacak bu. Ben bu projelere destek vereceğinizi biliyorum. 2025 yılı bütçesinin hayırlı olmasını